Tıpkı bu adamın yaptığı gibi ve şu an penceremde olabilir. Ananı satayım. Lan burası benim mutfağımın penceresi. Merhaba OSFC ailesi arkadaşlar, bu gece saat gecenin 3'ünde başıma ne geldiğine inanamayacaksınız. Bakın saat 3 ve şu anda camdaki adam evime geliyor. Camdaki adamı hatırlıyorsunuzdur, gece 3'te oyunda oynamıştık ve evime kadar gelmişti. Beni bulmaya çalışmıştı ve bulduğunda muhtemelen beni öldürecekti. Ve bugün de kendisi bana WhatsApp'tan bir mesaj atmış ve bana aynen şunu söylüyor: saklandığın yeri bu sefer bulacağım. Ve ben de ona sizinle birlikte cevap vereceğim. Bakalım neler konuşacağız, neler olacak. Umarım tekrar evime gelmez ama gelecek gibi duruyor. Bakalım başımıza neler gelecek, hep birlikte göreceğiz. Ama her şeyden önce alttan bir like atmayı unutmayın. Olsa rica bu tarz oyun devam için şöyle bir 10.000 like'ınızı bekliyorum. Her izleyen pamuk eller like'a diyelim. Ve kanalıma gidiyorsanız da ne yapıyorsunuz? Mutlaka abone oluyorsunuz. Ücretsiz zaten. Abone olduktan sonra da bildirimleri açın ki ben video attığımda size bildirim gelsin. Her neyse, şimdi camdaki adamla mesajlaşmaya geçelim. Camdaki kızla mesajlaşamıyor muyuz ya? Burcu Biricik. Okan bu sefer saklandığın yeri bulacağım diyor. Ne diyorsun sen? Yine mi evime geliyorsun yoksa? Bakın ne diyorsun sen, yine mi evime geliyorsun yoksa dedim. Bakın fotoğrafını da görüyorsunuz. Camdaki adam işte bu arkadaşlar. Onun gerçek yüzü tabii ki de bu arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç. Aynı Momo'ya benziyor. Bu belki de Momo'nun kocasıdır arkadaşlar. Olabilir mi? Misafir de kocasıydı. Ulan kim bunun kocası Momo'nun? <laughs> Neyse. Seninle arkadaş olmak istiyorum Okan. Ben istemiyorum. Sen beni öldüreceksin. Biliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz camdaki adam çok yalnız ve arkadaş edinmek istiyor. Ama bu edindiği arkadaşları çok büyük ihtimalle öldürüyor arkadaşlar. Yani böyle söyleniyor. Oyununda da görmüştük zaten. Kaçırmıştı bizi. Gerçek hayatta da az daha kaçıracaktı. Neden istemiyorsun ki? Ben sana ne yaptım Okan? Sen beni kaçırmaya çalıştın. Ve yine kaçırmaya çalışacaksın. Çünkü sen çocukları da, bir dakika, çünkü sen çocukları da kaçırıyorsun. Abi camdaki adam gerçekten herkesi kaçırıyor. Evinize geliyor ve sizi saklandığınız yerden bulup kaçırıyor. Ben sadece arkadaş olmak istiyorum seninle. Abi inanmalı mıyız? Bakın sadece arkadaş olmak istiyorum seninle diyor. İnanmalı mıyım arkadaşlar? Yazın yorumlara. Bilmiyorum, camdaki adama güvenebilir miyiz arkadaşlar? Gerçekten çok korkunç duruyor. Yani önyargılı olmamak lazım ama oldukça korkunç bir tipi var. Dediğim gibi bir lanetli kadına benziyor. Tekrar diyorum, arkadaş olalım mı?
Of, olmak istemiyorum. Olmak istemiyorum. Sen insanlara zarar veriyorsun. Zarar veriyorsun. Abi terlemeye başladım şu an korkudan. Umarım tekrar evime gelmez. Ama bakın burada Okan bu sefer saklandığın yeri bulacağım diyor. Geçen sefer evimde tuvalete saklanmıştım. Beni bulamamıştı yani son anda kurtulmuştum. Saklanma lütfen. Abi saklanma lütfen diyor. Abi ama ben üzülürüm. Abi ben gerçekten çok masum biriyim aslında. Çok hani böyle sevecen, iyi kalpli biriyim. Saklanma lütfen. Hayır, zarar vermiyorum. Yalan söylüyor olabilir. Yalan söylüyorsun. Okan saklanma artık. Saklansam bile bulacağım seni. Beni kimse sevmiyor Okan. Abi bakın böyle üzmeye çalışıyor biraz da. Beni kimse sevmiyor diyor. Beni de kimse sevmiyor. Beni de kimse sevmiyor yazdım. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Beni de kimse sevmiyor. Gerçekten de öyle maalesef ki çok üzücü ama. Saklanma artık, saklansam bile bulacağım seni dedi. Abi bakalım. O zaman arkadaş olalım ne dersin? Abi benim yalnızlığımdan faydalanıyor tıpkı bazı insanlar gibi ve beni öldürecek. Tıpkı bazı insanlar gibi diyormuşum <laughs> değil. O zaman arkadaş olalım ne dersin? Arkadaş olabiliriz ama beni öldürmeyeceğini nereden bileceğim? Abi beni öldürebilir. Gerçekten çok tehlikeli bir yaratık bu. Gerçekten çok tehlikeli bir karakter. Beni yine kaçırıp öldürmeye çalışabilir. Bakalım ne diyecek. Bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaş olsam mı arkadaşlar sizce bu camdaki adamla, ne düşünüyorsunuz? Camdaki kızla da sevgili olayım. Neden öyle bir şey yapayım ki? Senin öyle olduğunu söylüyorlar. Çocukları, insanları kaçırıyormuşsun. Çocukları, insanları kaçırıyormuşsun. Senin öyle olduğunu söylüyorlar dedim. Bakalım buna ne diyecek abi? Bakalım buna bir cevabı var mı abi? Buna bir cevabı olamaz. Bakalım ne diyecek? Onlara mı inanıyorsun? Sana neden inanayım ki? Sana neden inanayım ki dedim. Sakın evime gelme yazıyorum. Sakın evime gelme. Beni öldürme, kaçırma. Abi gerçekten tırsmaya başladım. Bakın ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama gerçekten şu an terliyorum. Çünkü korkuyorum abi. Anlaşamayacağız gibi. Ne oluyor lan? Geliyor mu evime? Anlaşamayacağız gibi yazdı. Evime mi gelecek? Anasını satayım. Artık saklansam bile seni bulacağım. Bir dakika, şu an evime mi geliyorsun? Şu an evime mi geliyorsun dedim. Abi laflarına bakılırsa şu an her an evime gelebilir. Her an evime gelebilir. Evine geleceğim tabii ki de. Evine geleceğim tabii ki de yazdı. Abi bir dakika. Ne yapayım ben, saklanayım mı arkadaşlar? Ama nereye saklanacağım ki? Beni bulamayacağı bir yere saklanmam lazım.
Ne yapsam arkadaşlar acaba? Hatta 3 kez cama vuracağım, 5 dakika içinde içeri gireceğim yazdı. Abi tıpkı oyundaki gibi. Biliyorsunuz oyunda da aynen bu şekildeydi. Her an cama vurabilir. Cama vurduğu gibi 5 dakika içinde saklanmam lazım. Seni bulacağım yazdı. Seni bulacağım yazdı abi. Abi bir dakika. Evi dinlemem lazım. Bakalım cama vurma sesi gerçekten gelecek mi? Gerçekten camdaki adam şu an penceremde mi? Nerede? Bunu öğrenmemiz lazım. Bir dakika. Şu an sessiz bir şekilde bekliyorum arkadaşlar. Okan bu sefer işim bitti yazmış. Abi bak demiştim bizi öldürmek istediğini. Bizi kaçırıp öldürmek istiyor. Duydunuz mu cam sesleri? Umarım size de gelmiştir. Bak geliyorum, duydun mu yazdı. Gerçekten de evden cam sesi geldi lan, mutfağın penceresinden yine. Abi gerçekten geldi mi? Duydum sesleri. Sen neredesin? Penceremde misin yoksa? Penceremde misin yoksa yazdım camdaki adama. Penceredeki adama. Sen neredesin? Penceremde misin yoksa yazdım. Abi bakın pencereden cama vurma sesleri geldi 3 kez. Tıpkı bu adamın yaptığı gibi ve şu an penceremde olabilir. Ananı satayım. Lan burası benim mutfağımın penceresi. Abi gerçekten de burada şu an. Şu an evimin önünde abi, penceremde. Abi ananı satayım, bakın burası gerçekten de benim mutfağımın önü. Abi gülen emoji de atmış. Lan gelmişsin. Abi 5 dakikamız var saklanmak için. 5 dakika sonra eve bir şekilde girecek ve beni yakalayıp kaçırmaya çalışacak ve belki de öldürecek. Okan yazdı. Ananı satayım, bana inanmadın değil mi? Bekle bak yazıyor arkadaşlar, gelecek. Hemen telefonu kapat. Lan bir fotoğraf daha attı. Ananı satayım, şuna bak. Abi şu an evime girmek üzere 5 dakikamız var. Hemen ekran kaydını kapatıyorum ve evin içinde saklanacağım. Arkadaşlar kamerayı elime aldım ve şu an 5 dakika içinde saklanmam gerekiyor. Camdaki adam her an evin içine girebilir. Abi şimdi hemen saklanmam gerekiyor. Bir dakika, salona doğru çıkıyorum. Pencereden hiç bakmayacağım, beni görmesin. Şimdi salona doğru çıkıyorum. Lan buranın ışığı açık değil miydi? Abi bir dakika, nereye saklansam? Bir dakika, hızlıca bir yer bulmam lazım. Banyo olmaz abi, banyo olmaz. Camdaki adamın baktığı yerlerden birisi banyo arkadaşlar. Banyodaki küvet, duşakabin ne varsa oraya bakıyor. Bir dakika, yatağın altı olabilir mi? Abi bilmiyorum, yatağın altına bakıyor muydu camdaki adam? Şu an hatırlamaya çalışıyorum camdaki adam kitabını. Biliyorsunuz oyunda kitabında camdaki adam anlatıyordu. İlk baktığı yerleri falan söylüyordu. O yüzden bir dakika, banyoya saklanamayız. Bakın, bakın bu pencerenin arkasında şu an camdaki adam burada. Saklanmam lazım. Buralarda saklanamam.
Abi nereye saklansam? Yine tuvalete mi saklanayım? Yok. Bu sefer farklı bir yere saklanacağım. Işığı açarsam görebilir. Abi bakın, görüyor musunuz? Burada bir koltuk var. O koltuğun arkasına saklanacağım. Daha doğrusu yanına saklanacağım. Umarım beni orada bulamaz abi. Oraya bakmaz diye düşünüyorum. Umarım oraya bakmaz, beni görmez. Şimdi oraya doğru gidiyorum abi. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Çok karanlık burası. Umarım beni burada görmez abi. Zaten karanlık. Ben de buradan orayı izleyeceğim. Geldiğinde onu göreceğim. Abi şurada eğiliyorum. Eğiliyorum abi. Abi camdaki adam. Camdaki adam burada. Umarım beni bulamaz. Umarım beni bulamaz.